Merhaba. Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Halime Gündüz, Anadolu Kız Meslek Lisesi Çocuk Gelişim Son Sınıf öğrencisiyim.
Şu anda Kızılcabölük beldesindesiniz. Denizli'nin Kızılcabölük beldesinde. Buraya niçin geldiniz?
Yarışma için <laughs> başka
Yarışma için. Şiir yazma yarışmasına geldiniz. Birinci oldunuz. Değil mi? Peki duygularınızı öğrenebilir miyim?
duygularım bekliyordum zaten yani.
Biraz önce söylediğiniz duyguları söyler misiniz aynısını?
<laughs> Ya az önceki söyledim, sitem demiştim kendi okuluma karşı yani. Çünkü bu kadar ilgiyi kendi okulum bana göstermedi bugüne kadar felsefe olimpiyatlarında, okulda kazandığım yarışmalar olsun hiçbir zaman göremedim yani o ilgiyi.
Yani karşılığını göremediniz değil mi?
Evet, karşı.
Ama yani insan bir şey yaparken birileri için yapmamalı. Bir gün mutlaka karşılığını göreceğinize eminim.
Ama tabii ki de ilk zamanlarda tabii ki de öyle bir şey düşünmedim ama sonuçta ben o okulun nasıl diyeyim, bana verilen cevabı sitemliyim. O olimpiyatlarda diyelim birinci olduğumda hani bir müdürle konuştuğum zaman bana şöyle bir tepki gelmesi. Sen kendi adına birinci değil okulu birinci yaptın demesi. Yani burada ödülü alacak olan okul, sen değilsin. Ben buna sitemliyim yani.
Evet.
Ya sitemin altında sitem var o anlamda.
Sisteminizde haklısınız.
Evet. Yoksa onlardan bir şey istediğim için değil yani.
Peki şu ana kadar kaç tane şiir yazdınız?
Sayısını bilmiyorum. Ben şiirden daha çok makale şeklinde kısa yazılar, yani köşe yazıları daha çok yazıyorum.
Peki köşe yazarlığı yapıyorum dediniz. Hangi nerelerde yapıyorsunuz?
Ege Kent, ondan sonra Bekadın. Bu ikisi bir de Horoz'un Kampüs Eki ile konuşacağım, ona başlayacağım istiyorlar.
Peki teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Hoşça kalın.